Bir ağacın meyvesi yoksa kıymeti yok hükmünde, çok çok az kıymeti vardır nazarımızda. Ama meyvesi varsa çok değerlidir. İnsan oğlu şu kısa hayatta otuz yıl, elli yıl, maksimum yüz yıllık hayatta meyvesi Cenab-ı Allah'ı razı etmek, onu hoşnut etmek, sevap kazanmak, cenneti kazanmak ise bu meyveyi hem ibadetler kazandırır bize, hem de hastalıklara sabretmek kazandırır. Hastalığa dert olarak değil, derman olarak bu açıdan bakarsak, isyan etmezsek, hastalıklara sabredersek, aynı namaz, oruç ve zekat ibadetleri gibi hastalığın da bir nevi ibadet olduğunu unutmayalım. O da menfî ibadet grubuna girer ve bize sağlam bir sabır düşer. Cenab-ı Allah hem bizlere sağlık, sıhhat, afiyetle beraber hastalık da verir. Hastalık verdiğinde Cenab-ı Allah bizi, evlatlarımızı ve nesillerimizi ve ümmet-i Muhammed'i isyana düşmeden şifa duasını yaparak şifayab eylesin cümlemizi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.